Günaydın, ben geldim. Temizlik vlogunu çok sevdiniz. O yüzden tekrar bir tane daha çekiyorum sizler için. Geçen paylaştığım videoda bütün desteğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu izlerken lütfen sonuna kadar izleyin. Yani atlayarak izlediğinizde hiçbir şekilde destek sağlamıyorsunuz videoyu izlerken. Sonuna kadar böyle akıcı bir şekilde izleyin lütfen. Çünkü her atladığınız bölüm bir şey sayılmıyor. Yani o kadar çektiğim <laughs> videonun emeği birazcık boşa gidiyor, öyle söyleyeyim. Neyse, gelelim bugünün videosuna. Bu hafta sonu o kadar çok işim var ki e, o yüzden çok hızlı bir temizlik yapmam gerekiyor. Aslında bu haftanın son temizliği olacak benim için. Tatilde olacağım ve hiçbir şekilde temizlik yapamayacağım. O yüzden e, şimdiden güzel bir temizliğimi yapayım. E, eve geldiğimde evim temiz olsun. Haftaya gideceğim tatil için o kadar çok heyecanlıyım ki. Oturabilir miyim? Çok yoruldum. Kız kıza tatile gideceğiz. Biz on seneden fazla arkadaşız ve ilk defa tatile gidiyoruz desem inanır mısınız? Neyse, o da ayrı bir mesele zaten ama ilk tatilimiz olacağı için de ayrı bir heyecanlıyım zaten bir sonraki video için. O yüzden onu da kaçırmayın. Eğer abone değilseniz de abone olun ki kaçırmamanız için. Temizliğe başlayayım. Sonra e, Winter Wonderland'e gideceğim. Aa, ondan öncesinde de şeye gideceğim. Neydi? L P G deniyordu galiba. Böyle beyaz bir file giydiriyorlar. Ondan sonra makinayla e, bütün böyle vücuduna masaj yapıyorlar. Böyle rulolu bir şekilde. Buraya bir resim koyarım anlamanız için. Kızlar sizin için gerçekten önerebilirim. Çünkü bayağı bir güzel şeyler duydum hakkında. Ödem atman için yardımcı oluyor. Selülitlere iyi geliyor. Vücuttaki kan akışını hızlandırıyor. Haftada bir yapmak gerekiyormuş. Minimum bir on seans yapmak gerekiyor. Bakalım, denemek istiyorum. Çünkü açıkçası bende bayağı bir selülit var. Bana fitsiniz diyorsunuz ama ben hiç öyle düşünmüyorum. <laughs> Neyse, bir saatte temizlik yapacağım. Sonra e, hazırlanacağım. Masaja gideceğim. Oradan çıkıp Winter Wonderland'e gideceğiz. Sonra yarın da tırnaklarımı yaptırmam gerekiyor. Çünkü bayağı bir uzadılar. Haftaya tatil için hazır olmaları lazım. Neyse, sanırım yine çok uzattım ama umarım izliyorsunuzdur hala. Temizliğe başlayalım.
Benim hazırlanmam lazım çünkü masaja gideceğim. Oradan hiç eve dönmeyip Winter Wonderland'e gideceğim. Hazırlanırken açıkçası sizi çok boğmak istemiyorum. Çünkü sanırım çok beğendiğiniz bir şey değil bu hazırlanma videoları falan. Ama beğeniyorsanız ekleyebilirim. Yani uzun uzun. Şimdi böyle kısa kısa ekleyeyim dedim. Belki istersiniz diye. Şimdi makyajımı yapacağım. Nemlendiricimi sürdüm. Merak edenler varsa Ordinary kullanıyorum bu ara. Aman aman bir şeyini göremedim ama işe yarıyor bence. Önemli olan o. Ay. Normalde nemlendiricinin altına C vitamini serum sürüyorum. Unuttum. Üstüne süreceğim. Sorun olacağını düşünmüyorum. Bu arada acelem var. O yüzden hızlı hızlı <laughs> yapmam gerek. Planını o kadar çok sıkıştırdım ki anksiyetem bir tetiklendi gibi. Çünkü çok sıkıştırdım kendimi. Temizlik yapacağım diye bir de masaja gideceğim. Sonra arkasından arkadaşımla buluşup biraz dolu bir gün olacak benim için. <laughs> Güneş koruyucumu sürüyorum şimdi. C vitamini Garnier kullanıyorum. İlk defa denedim bunu. Güneş koruyucusunu da Kore markasını kullanıyorum. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ay, gerildim. Makyajımı bitirip geliyorum. Makyajımı yaptım. yirmi beş dakikam falan var diyeyim. Bu saç modelini de hızlı yapıyorum. Saçım pisken açıkçası böyle toplamak istiyorken ama saçlarımı da aynı zamanda açık durmasını istiyorken bu modeli yapıyorum. Makineniz varsa orta seviyede olacak kalınlığı. Böyle iki üç saniye olacak şekilde yapıyorum ve bu benim beş dakikamı falan alıyor. Sonra saçımı yarım topluyorum. Saçım yağlı olduğu için şu anda açık durması çok mümkün değil.
Aynen bu şekilde oluyor. Aslında açık bile bırakabilirim ama birazcık fazla yapışık bu üst kısımları. <laughs> Kabarık durmasını seviyorum ama yarım toplayacağım. Makyaj da tamam. Çok seviyorum bu modeli ya. Çok tatlı değil mi? Buna hem çok kolay, günü kurtarıyor yani. Hemen çıkmam lazım. Şu rujumu da aldım. Ay, ah. Biraz dolabım dağınık olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ben simsiyah giyinmek istiyorum. Çünkü siyah kürküm var. Onu giyeceğim. Umuyorum ki yanmam dışarıda. Çünkü çok da soğuk değil hava. Şöyle bol siyah pantolonumu giysem. Şöyle siyah bir bluzum var. Bunu giyebilirim. Evet, giyindim. Yani çok uğraşamayacağım. Bence yeterli. Bu arada ben biraz zayıfladım. Zayıfladığım için de kotlarım büyük geliyor biraz. Zaten bu modellerde sorun değil de büyük olsa da olur yani. Saat kaç? on beş geçiyor. beş on dakikaya çıkmam lazım. Şu botlarımı giyeceğim. Çünkü kaç gündür yağmur yağıyor ve büyük ihtimalle her yer çamurlu. Hazırım. Tüylü montumu giydim. İçimde de sadece böyle incecik bir bluz var. Olur da fenalık geçirmeyeyim diye. Böyle abartmadım. Simsiyah giyindim. Şimdi Bambi'yi bir yürüyüşe çıkartacağım. Ondan sonra rotamız masaj Winter Wonderland. Şimdi trenden birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi köpek sahiplerine e, seslenmek istiyorum ve neden bunu yaptıklarını bir türlü anlamıyorum. Bisikletle köpeklerini gezdiriyorlar. Yani köpek yanında koşuyor ve bisikletle gidiyor yolda. Yani çok tehlikeli bir şey. Bir de boyundan bağlamalı bir şekilde gidiyor. Yani ben hiç güvenli bulmuyorum. Hep gördüğümde güvenli bulmuyordum ama gözümün önünde şey oldu. E, tasması düştü. E, adam giderken <laughs> sonra köpek kakasını yapmaya başladı yolun ortasında. Neyse ki ara mahalledeydi ama bu yolun ortasında da olabilirdi. E, biraz rahatsız oldum. E, yemek yememiştim, o yüzden e, tost aldım Pret'ten. E, ışık mı kötü? Benim göz altlarım niye böyle? Ay, ezilmeden. Şey, <laughs> homeless vardı Pret'in önünde. Tostumun yarısını ancak bitirebildim çünkü yetişmem gereken bir masaj e, randevum var. Ve <laughs> ona dedim ki tostumun yarısını ister misin? <laughs> Neyli diyor. <laughs> Dedim peynirli. Oo süper olur diyor, ver. <laughs> Seçiyor da yani, beğenmezse yemeyecek. Bir de biliyor da hepsini herhalde. <laughs> Neyli diye soruyor bana. E, masaj yerine gelmek üzereyim. Neredeyim bilmiyorum. Bu arada Victoria taraflarındayım. Salon House Wellbeing L P G Center. Galiba şeyde, sitede görmüştüm. Cilt bakımı, normal masaj, Başka bir şeyler de yapıyorlar ama bununla meşhurmuş. Bakalım nasıl geçecek. Bilmiyorum, bakayım çekim yapabilirsem. Bu arada e, kameramın şarjı bitiyormuş. Ve bir şey söyleyeyim mi? Yedek bataryasını getirmedim. Belki telefondan devam etmek zorunda kalabilirim. Bir türlü şu kamerayla Winter Wonderland'de çekim yapamadım.
So this is the cellulite machine that starts from the back first.
Well, so now you have, have new modes of tissue grasping.
Very tidy this corner. So relaxed.
Şimdi çıktım masajımdan. Ay, çok değişik bir tecrübeydi benim için. Ee, kötü anlamda değil, <laughs> güzel anlamda. Ee, biraz canımı yaktı ama en azından işe yaradığını hissettim. Ee, yani bu tek seferlik olacak bir şey değil. Ee, o yüzden böyle bir on seans en azından yapmak gerekiyor. Buna hani eğer yapmak isterseniz ben öncesi sonrası resim çekebilirim sizler için. Eğer yaptırmak isteyen olursa diye.
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you, want you close. I got all this joy in my heart, and if it's getting dark.
Evet, sağ olsun arkadaşım e, trenlere erken bakmayıp trenin aslında e, rotar yaptığını gördü. O yüzden mecburen başka bir yönle gelecek. Yani başka bir tren veya otobüsle geleceği için bir saat gecikecek. yirmi beş dakikadır bunun içindeyim tek başıma. Güzel bir deneyim olacak herhalde. Kendi başıma oyunlar oynuyorum. Ee, kendimi <laughs> garip hissetmemek için. Bence yeni açıldığı için bu arada yani bomboş burası. Hiç böyle boş görmemiştim daha önce. Böyle boş olması da güzel açıkçası.
Bir şey söyleyeyim mi size? Yalnız burada çok daha eğlenceli. Bir de garip hissediyorum yalnız olmaya ama Winter Wonderland'e yalnız gelmek bence güzel. Çünkü istediğin gibi takılıyorsun, istediğin yere geçiyorsun, istediğin yere bakıyorsun. Three in a row. Oh.
For the ten pound, you pay for seven pound for three dogs.
I don't know. I thought I'm actually good at this. I thought I would have done it so I could take one for my dog. <laughs> Oh, you're so mean.
I, I give you one more.
Yeah, but you could have done that now. Uyuz ya. Eh. See? <laughs> It's free now.
Too late. Yeah, of course.
Uh, but I have two. Look, I'm actually, I am good at it.
One left. Anyone?
Ben Bambi'ye şunu almak için tam olarak kaç para verdiğimi tahmin edin. <laughs> yedi pound'a üç tane alabiliyordun. on pound'a da altı tane alabiliyordun. Ben de aslında iyi atıyorum. Bir kere de atarım diye düşündüm. Ondan sonra atamadım. Sonra tekrar yedi pound ödedi. <laughs> O yüzden on dört pound ödemiş oldum bu nalet şeye. Ben bir kıymetimi bil. <laughs> Çok kötü, çok sinirim bozuldu.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new, all wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas.
Ertesi günden herkese selam. O kadar yoruldum ki dün. Saat üçte gitmiştim ben Winter Wonderland'e. Saat dokuz buçuk gibi evdeydim. Bir buçuk saat neredeyse arkadaşımı bekledim. Sağ olsun planı doğru düzgün yapmadığı için ve İngiltere'yi de çok iyi bilmediği için çok kızmadım o yüzden. E, Açıkçası benim için iyi oldu çünkü bahsetmiştim zaten dün. Winter Wonderland'e daha önce tek başıma gitmemiştim. Çünkü oraya genelde arkadaşlarla ya da aileyle gidilir. Bu da benim için güzel bir fırsat oldu açıkçası. O yüzden memnun kaldım. Denemek isteyen varsa böyle solo date tarzında tavsiye edebilirim. Çünkü Normal şartlarda Winter Wonderland'e gittiğinde hani evet oyunlar falan oynanıyor hep beraber ama muhabbet sohbet etmekten etrafa bir şekilde bakamıyoruz. Yani bakıyoruz ama böyle birazcık boş bakıyormuşuz gibi. Ben tek başıma gezdiğimde bir buçuk saatte ben böyle benimseyerek böyle her şeye baktım. Böyle gittim tek başıma falan oyunlar oynadım. Seçerek, bakarak hani böyle güzeldi ya. Yani çok beğendim. Neyse. Benim temizliğimi bitirmem gerekiyor çünkü tatilime çok az kaldı. Salonu bitirmiştim. Şimdi mutfağı temizleyeceğim çünkü hava da çok güzel şu an. Güneşli. Birazcık da güneş varken temizliğimi bitireyim dedim. Temizlik yapıp aynı zamanda video çekmek kadar zor bir şey olamaz. <laughs> Çamaşırlar tamam. Şimdi sizi şöyle alalım efendim. Mutfağı temizleyelim. Biri de bana yardım etsin ya. Hep ben yapıyorum bu işi. Bu arada ay <laughs> bu ne? Şu arkadaki şeyi şu anda görmeyin. Kuruması lazım onun. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, yorumlarda şeyi görüyorum. Dolap temizleme videosu gelsin diye. O yüzden e, dolap temizleme videosu çekeceğim. Ama şöyle bir durum var. Bu hafta sonu ben tatile gidiyorum. Ve büyük ihtimalle iki üç part öyle bir video gelecek. Tatil videosu. E, temizliği maalesef işte tatile gittiğim için yapamayacağım. Temizliğimi işte tatilden önce şu anda yapıyorum. Dolap temizlemeden ziyade başka istediğiniz temizlik videosu var mı? Aklımda şöyle bir şey var. E, derin oda temizliği yapmak istiyorum. Çünkü ne zamandır yatağımın altını temizlemiyordum. Aynı zamanda makyaj çekmecelerim e, ve odadaki bütün çekmecelerin içlerini temizlemek istiyorum ve düzenlemek istiyorum. Böyle bir ayrı video gelebilir. Belki şey olabilir bir de bu dolapları temizlerken makinelerin hepsini çekip böyle dolabı falan onların arkasını temizleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz onlar her zaman temizlenen yerler değil. Siz söyleyin, ben neyi çekeyim önce bilemedim. Yani tatil videolarından sonra e, temizlik videosu geldiğinde sizin isteğiniz üzerine bir video yayınlayayım diyorum. Ne diyorsunuz? Bu arada bu mutfak bezlerini genel olarak mutfakta kullanıyorum. Bunları ben haftada bir ya da iki haftada bir yıkayıp tekrar kullanıyorum. Benim burada stok temizlik bezlerim var. Nerede onlar? Hı.
Burada temizlik bezlerim var. Şu an bir tanesi kokmaya başlamış. Böyle bir koku oluşmaya başladığında hemen yıkıyorum onu. Çünkü hijyenik değil. Zaten mutfakta her yerde de kullandığım için. O yüzden hijyenik olmak bence önemli. Eldivenlerimi takmayı unuttum. Çünkü nedense eldivenleri seven çok var. Neden seviyorsunuz? Yani tam olarak şu neyi rahatlatıyor? Bana anlatır mısınız yorumlarda? <laughs>